Kocam kırmızı kalp.
Söyle kocacığım, canım. Ne yapayım aşkım, çamaşır bulaşık evde uğraşıyoruz. Nasıl yani? Kaynanamlarla mı? Annenlerle. Aşkım çocuklar evde ders çalışıyoruz. Okullarda tatil. Korona var bir kere. Çok korona var aşkım. Kesin mi gelecekler? Tamam aşkım kapat ya. Ya bir şey olmadı da hadi kapat aşkım. Alo? Sağlık Bakanlığı mı? Ay bir şey söyleyeceğim. Moralimiz çok bozuk. Eşim arayacak sizi. Kaynanam gibi dört gündür çok yüksek ateş var. Evet nefes darlığı. Hepsi var saydınız. Evet evet var var. Ay evet ya ne yapacağız? Ay, Görümcemgille, Eltimgil sürekli bir de onlar da görüşüyorlar. Onlarla hepsinin adreslerini veriyorum. Karantina kaç gün sürüyor? on beş gün. Evet evet çok teşekkür ediyorum. Bu beşe doğru alırsınız. Tamam adresleri yolluyorum. İyi günler. Sağ olun. Hepimize geçmiş olsun. Sağ olun. <laughs>